Veli Bozkurt, hocam benim kulaklarım küçük sesleri duymuyordu. İş yerinde 6 ayda bir audio testi yapılırdı. Hep sorun çıkardı. 3 ay ginkgo seti kullandım. Ginkgo. Şimdi önceden duymadığım sesleri dahi duyuyorum. Hem çok şaşırdım hem çok sevindim maşallah. Audio 3 ayda bir audio kulak testine gidiyormuş. Küçük sesleri diyor. Duymuyordum. Şimdi hepsini duyuyorum. Kulaklarım açıldı. Şaşkınım. Çok sevinçliyim demiş. Maşallah maşallah. Evet, şimdi Ginkgo sadece Almanya'da bir yıl içerisinde 1991'de 292 kulak, burun, boğaz doktoru, 1357 kulak çınlaması, kulak ağrısı, kulak rahatsızlığı olan hastayı tedavi etmişler. 1357 bir yıl içerisinde. Sadece Almanya'da bu. İsterseniz PubMed'den bakabilirsiniz. Ginkgo biloba yazın. Ginkgo biloba artı tinnitus. O. Tinnitus'a karşı etkisi ispatlanmış klinik araştırması var. Tinnitus, tinnitus, tinnitus. Oo çok. Yani zaman olan baksın. Çok güzel. Sadece kulakla ilgili 104 klinik araştırması var. Sadece kulakla ilgili. Ginkgo'nun kulakla ilgili rahatsızlara karşı etkisi. Ginkgo biloba ile ilgili ise genel ise beyinle ilgili Alzheimer, unutkanlık, hafıza zafiyeti ile ilgili 4382 klinik araştırması var dünya çapında.